misin? Benim Abdül. Cahit. Ne oldu Cahit? İntikamını alabildin mi? Buluşmamız gerek. Seninle konuşacaklarım var. Artık konuşacak bir şey olduğunu sanmıyorum. Eski günlerin hatrına Abdül. Eski günler. İyi. Benim de sana anlatacaklarım var. Ne hakkında? Eskilerden Cahit. Ama telefonda anlatamam. O zaman bu akşam fabrikada buluşalım. Yeri ve zamanı ben sana bildiririm. Size anlattıklarım sadece bugüne ait bir şey değil. Geleceğe yönelik bir perspektiften bahsediyorum. Vakfımıza destek olmayı kabul ederseniz... ...bir yandan binlerce yoksul... ...kimsesiz çocuğa yardımcı olacaksınız. Bir yandan da dünyanın en büyük firmaları... ...görünmeyen ortaklarınız olacak. Emre Bey... Siz 2013 yılında enerji alanında en hızlı büyüyen enerji şirketlerinden birisiniz. Sizi aramızda görmeyi çok isteriz. Ne düşünüyorsunuz? Ben vakfın çalışma amaçlarını inceledim. Sizin söylediklerinizle birleştirince doğru bir karar verdiğimi düşünüyorum. Aranızda bulunmaktan onur duyarım. Güzel. Nihat Bey, sizin de başarılı çalışmalarınızı uzun zamandır takip ediyoruz. Turgut Bey'in de katılacağını söylemiştiniz. Ama kendisini göremiyorum. Turgut Bey'in son anda önemli bir toplantısı çıktı. Bu nedenle gelemedi. Açıkçası benim buraya gelmemde onun ismi önemli bir faktördü. Eğer o burada yer alacaksa... ...ben vakfe elimden gelen tüm desteği vermeye hazırım. Turgut Bey'le bir sıkıntı yaşanacağını sanmıyorum. Siz Sedat Bey? İş dünyasında içtiğim kahvelerin hatrını doldurdum. Şimdi de kahvenin hatrını düşünce 40 yıllık ömrüm yok. Allah gecinden versin. Tabii ki tercih sizin ısrar ediyorum gibi anlaşılmasın ama sizin destek olmanızı çok isterim. Eğer aktif olarak katılıp da sizi yormamızdan çekiniyorsanız, sadece isminiz bile vakfımızın prestiji açısından bize çok katkı sağlayacaktır. Ben ömrüm boyunca bu vatan için çalıştım. İhtiyacı olanlara da elimden geldiğince yardımda bulundum. konularda ne kadar yardımsever olduğunuzu biliyoruz. Tam da bu nedenle vakfımız yardımlarınızın gerekli yerlere ulaşması için en doğru yer olacaktır diye düşünüyorum. Aldığımı kimsenin eliyle toplamadım. Verdiğimi de kimsenin eliyle dağıtmadım. Yardımlarımı yaparken de hiçbir gruba dahil olmadım. Bu konudaki fikrimin değişeceğini de sanmıyorum. Geldiğiniz için teşekkür ederim. Please help, help me, help. Please help, please help me, help, help. Please help me, help me please, please help me. Look, ne my be? friend is very bad. Look. Ambulans gel. Ramazan, kaldırın oğlum. üstünü çıkar. Anlamadım. Anlatacağım ben sana esküze muay'ı. Hızlı olmamız lazım. Fark etmeleri uzun sürmez. Hadi hadi. Git hadi. Çabuk çabuk. Çabuk biraz çabuk. Al bunu. Adam toplantıya gelmedi. Onu geçtim. Telefonuma bile bakmıyor. Ben sana bu adamın zor olacağını söylemiştim. Sedat'ı ikna etmesine ederim de asıl önemli olan Turgut. Onun kararı diğerlerinin kararını da etkileyecektir. Turgut'un dilinden sen anlarsın. Tamam. Madem o bize gelmedi, ben ona giderim. Hocam, bahsettiğim vakıf çalışmasında yardımınıza ihtiyacım var. Nedir Murat? Bize yakın bir iş adamı. Sedat Tanal'ın vakfın içinde yer almasını istiyorum. Çalışmalarımda ona ihtiyacım olacak. Vakfın tapınakçılarla ilişkisini bildiğinden ötürü girmeyi reddettiğini düşünüyorum. <laughs> Aç kapıyı. Uzun zamandır aradığınız adamları getir. Kim bunlar? Besim. Bakın, Besim'in yanında Judeal. yakaladık. Türklerin devletinin adamı. Adı Karaymış. Sa... Arayın bunları? Söyle. Nerede buldunuz bunları? Sırbistan'a geçmek üzereyken sınırda yakaladık. Ve buraya geldik. Tamam. Siz gidebilirsiniz. Hayır. Bu getirdiğim adamın oğlunu da burada tutuyor musunuz? Ona birkaç şey sormam gerek. 유르. getir. Üzerindekileri alalım. Buraya gel. Bu Komutanın seni çağırıyor. Hiçbir yere gitmeyeceğini söylemiştim sana, değil mi? Besimi bulmuşlar. Hatta yanında Türk bağlantısı da varmış öğrendiğime göre. Kara.